Dursun Ergen, Doğanşehir İlim Yayma Cemiyeti Şube Başkanıyım. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İlim Yayma Cemiyeti arasında yürütülen Elimden Tutan Yok mu? Bağımlılıklarla Mücadele Projesi. Biz bazen bağımlılıkları yanlış anlıyoruz. Bağımlılık denince sadece bir takım alkollü içeceklermiş gibi geliyor. Ama bunun yanı sıra aslında en çok son zamanlarda beyinsel bağımlılıklar var. Yani bunlar neler olabilir? İnternet bağımlılığı, telefon bağımlılığı veya kötü alışkanlıklara iten bağımlılıklar. Yani beynimizi kullanmak yerine beynimizi kiraya vererek kendimizi köleleştirdiğimiz bağımlılıklar. Asrımızın, 21. asrın en büyük tehlikelerinden bir tanesi bu. Aslında bir inceleseniz bir gününüzün ne kadarını beyninizi kendinize çalıştırarak kullanıyorsunuz veya beyninizin ne kadarını kullanıyorsunuz veya gününüzün ne kadar kısmını elinizdeki o küçücük belki de 1, 2, 3 GB'lık telefon denen aletlerle kendinizi esir ederek kullanıyorsunuz. İnsan beyni elinizde kullandığınız belki de milyonlarca cep telefonu veya bilgisayarın hafızasına denk kapasitede bir beyin. Araştırmalara göre insanlar beyninin genel ortalaması %1'ini kullanıyor. Dahiler ve bilim adamları da %3 veya 5'ini kullanıyor. Bunun anlamı ne? İnsan beyninin %99'unu hiç kullanmadan göçüp gidiyor. İşte bizim hedefimiz hem beyinlerimizi kullanmak hem de arkadaşlarımızı, belki yaptığımız hareketler o an için arkadaşlarımızı da incitmiş olabilir. İşte büyük şair Mehmet Akif diyor ki, sözünüz odun gibi olsun ama doğru olsun. 10 yıl, 20 yıl, belki de 15 yıl sonra arkadaşınız sizi hatırlayacak ve diyecek ki, arkadaşım bana gerçekten elini uzatmıştı. Düştüğüm hatalardan beni kurtarmaya çalışıyordu ama ben onu anlamamıştım. Ayın 22'sinde inşallah Büyük Balkan turuna katılacağız hep beraber. Üsküp, Makedonya, Arnavutluk, Belgrad, Gibi 7 tane ülke gezeceğiz. 8 gün içerisinde 7 ülke gezeceğiz ve Allah nasip ederse 30'una, ayın 30'una Sabiha Gökçen Havaalanı'na döneceğiz ve öğleleyin Malatya Havaalanı'na gelmiş olacağız. Bu gezinin en büyük önemi dedelerimizin, yani Osmanlı'nın daha dün bizim olan topraklar. Oraya gidince göreceksiniz, gariplik çekmeyeceksiniz. Camilerin adı, medreselerin adı bizim isimlerimizle anılıyor. Onun için bir sıkıntı olmayacak. İnşallah mutlu bir gezi olacak. Siz de çok faydalanacaksınız. Teşekkür ederim. Doğanşehir İlim Yayma Cemiyeti ve Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençleri Destekleme Projesi kapsamında Büyük Balkan turuna gençlerimizle katılacağız. Doğanşehir'de Elimden Tutan Yok Mu projesini İlim Yayma Cemiyeti ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile yürütmekteyiz. Hedefimiz gençlerin son dönemde yaygınlaşan bağımlılıkla mücadelede gençlerimizi aktif, etkin rollere kavuşturmak, onların elinden tutmak, onların düşebileceği handikapları önceden uyararak düşmemelerini sağlamak, bu uğurda mücadele etmektir.